Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere her zaman pirinç ve bulgurdan yaptığımız pilavımızı bugün de arpa şehriyesinden yemeklerimizin yanına pilav yapacağız. Biraz farklılık olsun. Gayet de güzel bir lezzet oluyor. Arpa şehriye pilavı denemenizi tavsiye ederim. Öncelikle uygun tavamızı veya tenceremizi, pilavlık yapacağınız tencerenizi alın. Çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağ veya zeytinyağı, hangisini kullanıyorsanız ilave edin tenceremize. Hemen burada 1,5 su bardağı arpa şehriyemiz var. Tenceremizi şimdi ocağımıza alalım. Tenceremizi ocağımıza aldık. Böyle yarım su bardağı olan arpa şehriyemizi birazcık yağımızla kavuralım. Şehriyelerimizi kavurduk. Gördüğünüz gibi renginin bu renkte olması gayet güzel oluyor. Hemen ardından bu bir su bardağı arpa şehriyemizi de ekleyelim. Şöyle bir iki defa daha karıştıralım. Çok değil. Ve hemen ardından suyumuzu yavaş yavaş ekleyelim. Öncelikle bir su bardağımızı ekleyelim. 2,5 su bardağı suyumuzu ekledik. Ilık veya soğuk hiç fark etmez. Hemen damak zevkinize göre bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave ediyoruz. Eğer evinizde varsa tavuk suyu da olabilir, yarı yarıya veya komple tavuk suyuyla da yapabilirsiniz. Benim şu anda hazır olmadığı için tavuk suyu kullanmadım. Tavuk suyuyla da çok lezzetli oluyor. Şimdi altı açık bir şekilde kaynamasını bekleyelim. Kaynamaya başladı. Şöyle bir karıştıralım. Çok kolay yapımı da. Şöyle kaynadıktan sonra bir tatlı kaşığı tereyağımızı da bırakalım içine. Ve altını en kısık ateşe getirelim kaynadıktan sonra. Kapağını kapatalım. Yavaş yavaş kendi halinde pişmesini bekleyelim. Arpa şehriye pilavımız pişti. Gayet de suyunu güzel çekti. Altını kapatalım. Hiç karıştırmadan bu şekilde birazcık dinlendirelim. Pilavımızı dinlendirdik. Şehriye pilavımızı şöyle gördüğünüz gibi gayet de güzel bir görüntüsüyle. Şimdi şöyle bir karıştıralım pilavımızı. Pilavımızı karıştırdıktan sonra servis tabağımıza alalım. Çok güzel, farklı bir lezzet oluyor. Yemeklerimizin yanına böyle tane tane Genellikle bulgur veya pirinç kullanırız yemeklerimizin yanında. Böyle de size de bir alternatif olarak paylaşmak istedim. Gayet de güzel oluyor yemeklerimizin yanına böyle tane tane arpa şehriye pilavımız. Böyle tane tane olmayacak derdi yok. Lapalaşma derdi yok. Ölçüleriyle birebir yaparsanız böyle tane tane pilavınız olmuş olur. Burada 4 kişilik yemek paylaştım. 4 kişiye uygun. Siz artırabilir veya azaltabilirsiniz miktarını. Umarım beğendiğiniz bir tarifim olmuştur. Buraya kadar vaktinizi ayırıp seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma da abone olup bana destek olursanız çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.